Kazanım yirmi iki. Birinci soru yine bir yorum sorusu. Basit bir şekilde yorumlayabiliriz bence. Kollar yukarı. X karenin katsayısı A sıfırdan büyük olacaktır. Bu öncül doğru. Bak C'den bahsetmiş. Yani grafiğin y'yi kestiği yer sabit terim. Evet, sıfırdan büyük. Neden? Y'nin pozitif olduğu kısmı kesmiş çünkü. Bu da doğru. R dediğimiz de sıfırdan büyük. Şöyle gösterdiğimizde R şurada değil mi? Evet, x'in pozitif olduğu yerde R pozitif, bu da doğru. B dediğimiz sıfırdan küçük. Buna geleceğim. Bu bir dursun. Ee, delta sıfırdan büyük. Evet hocam, delta sıfırdan büyüktür. Neden? Grafik x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre iki farklı kökü vardır. O zaman delta büyüktür sıfırdır. K küçüktür sıfır. Evet. Şunu bir sileyim karışmasın. Bak tepe noktasının R'sini yazdığımızda K'yı vermeyecek mi? Evet. K nerede? Y'nin negatif tarafında, negatif. Doğru. Şu B'yi nasıl yorumluyorsunuz? Ya şimdi düşündüm mesela. R'nin içerisinde B ile alakalı bir durum var. Hemen geldin dedin ki hocam şu R'yi biz zaten pozitif bulduk. A'nın da zaten pozitif olduğunu biliyorsun. Bak gördün mü? Hani kollar yukarıya. Zaten bunun işaretini bulmuştun. Bunun işaretini de bulmuştun. B'yi düşünürsün. B bence eksi olmalı ki eksi ile eksi çarptığım zaman artı, artıya da böldüğüm zaman artı çıksın diye B'nin de negatif olması lazım. O zaman bu öncül de doğru gelmiş oldu. Yani altı tanesi de doğrudur dedik. Evet, ikinci sorumuz iki bin yirmi A Y T'de gelmiş bir soru. Gayet de bakın çok basit bir soru olduğunu göreceksiniz. Bize ikinci dereceden denklem kalıbı verilmiş. Yani demek ki parabolle ilgili bir durum var. E, y eşittir bir doğrusu B ve C noktalarında, y eşittir altı doğrusuyla da sadece A noktasında kesişiyormuş. Dik koordinat düzleminde A, B ve C noktalarının yerleri aşağıda gösterilmiştir. A, B, C sayılarının, yani şu denklemdeki katsayıların ve sabit terimin işaretleri sorulmuş. Öncelikle parabolü bir çizmen lazım kısmen. Bence buraya uyan parabol sadece budur. Başka daha hiçbir şekilde başka bir parabol çizemezsin buraya. Değil mi? Bu şekilde olacaktır. Yani böyle tersten çizemezsin. Ha, kollar yukarıya bakacak şekilde çizsen A'yı kesmez bu zaten bu sefer.
O zaman kolların aşağı olduğunu gördün. Kollar aşağı ise A'nın negatif olduğunu gördün. A'nın negatif olmadıklarını eledin. Hemen C ile yorum yapabilirsin. Bak C ile ilgili sabit terim. Neydi? Y'yi kestiği yerde. Bak Y'yi pozitif kısımda kesmiş. C'nin de pozitif olduğunu gördün. Eledin. Kaldı iki tane şık. E şimdi B ile ilgili yorum yapacağız. B R'ye bağlı olduğu için bunu görebilmemiz gerekiyor. Şimdi tepe noktasının R'si burada değil midir canlar? Yani bak R'nin X'in negatif tarafında olduğunu biliyorsun. Yani şu negatifmiş. A'yı da negatif bulmuş muydun? Tamam, bak hemen yorumluyoruz. Şimdi bence şunun artı olması lazım ki. Aa, pardon dur, artı değil. Çok özür diliyorum, eksi. Şimdi bunun eksi olması lazım ki neden? Eksi ile eksiyi çarptım. Artı, eksiye böldüğümde eksi gelebilmesi için bunun da eksi olması lazım. O zaman bence eksi, eksi artı yani Edirne şıkkı gelecektir cevabımız. Gayet de basit bir soruydu bakın. Yorumlamayı bildikten sonra sorunun çözümü otuz saniyede biter canlar.